Diyanet İşleri Başkanlığı Umre Organizasyonu ile kutsal topraklara gidecek iki yüz on beş kişilik umre kafilesi için İl Müftülüğü tarafından Merkez Bülbül Camii'nde program düzenlendi. Camide toplanan umre yolcusu vatandaşlar ve yakınları Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından ilahiler okuyarak salavat getirdi. İl Müftüsü Ali Çakmak tarafından yapılan dualarla din görevlilerinden oluşan umre kafilesi kutsal topraklara uğurlandı. Yakınlarını uğurlayan vatandaşlardan bazıları gözyaşlarına hakim olamadı.
Hayatımda ilk defa gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Çok mutluyum. Allah izin verirse yarın Medine'de olacağız. Onun hayaliyle gidiyorum.
Çok mutluyum, çok istiyordum, çok heyecanlıyım. Allah herkese kısmet eylesin. Herkese bu mutluluğu tattırsın. O, o topraklara değmeye, sürmeye, yüz sürmeye Allah herkese kısmet eylesin. Amin. Çok istiyordum. İçimdekini Allah'ım nasip eyledi inşallah.
Sevinç ve hüzünü bir arada yaşıyorum. Çok mutluyum, çok istiyordum Peygamber Efendimizin bastığı yerleri görmek, gezmek. Çok seviyorum, çok mutluyum. Allah razı olsun götürüp getirenden, eşimden. Allah yattığı yer nur olsun eşimin. Başka bir şey diyemiyorum.
Sizlerden de Allah razı olsun bu vesilelere.
Herkese kısmet eylesin.
Bütün İslam alemini veya bütün Müslümanların hepsinin oraya gitmesini diliyoruz. Allah herkese nasip etsin.
Gönderiyoruz, görümcemi gönderiyoruz, görümcemin görümcesini gönderiyoruz. Bizler de istiyoruz gitmek. Allah bizlere de nasip etsin inşallah. Gidenlere de Allah'ım yol açıklığı versin. Güle güle gitsinler, gelsinler. Herkese hayırlı yolculuklar.